Merhabalar, ben Alican ve kötü hikayeleri Emre'nin bize kitlediğini düşünüyorum.
Merhabalar, ben Emre ve bir hikayeyi anlatmayı unuttuğumu düşünüyorum.
Yeni bir Kıssadan Hisse bölümümüze hoş geldiniz.
Hoş geldin. Merhaba abi.
Selam abi, nasılsın?
Ya biraz yorgunum, fark etmişsindir.
Evet evet, ufak çıtırından bir yorgunluk var.
Bir tık, minicik. Ee, bu minicik yorgunluktan dolayı e, geçen kaydettiğimiz Grey Knights bölümünde bölümün içinde bahsi geçmesine rağmen bir şeyi anlatmayı unuttum. <laughs> Onun için bunu anlatmak için geldim.
Buyur abi, seni dinliyorum.
Abi teşekkür ederim. Öncelikle merhaba sevgili dinleyenler. Ee, bu anlattığım şey hem Grey Knights'la hem Sisters of Battle'la alakalı. Ama önce biraz işin evveliyatını anlatayım. Hikayemiz Blood Tide, yani kan dalgası. Ee, bu bir kısa hikaye. Bu kısa hikaye aynı zamanda e, e, Hunt for the Voldorius diye bir e, standalone, tek başına duran e, bir hikayeyle bağlantılı. Şimdi önce hikayeden bahsedeyim. E, bu Hunt for the Voldorius'ta Andy Hoare diye bir adam iki bin on yılında yazıyor bunu. E, güzel bir Alpha Legion'lı falan bir kitap. Bu arkadaş burada inanılmaz bir e, hikayeden bahsediyor. Şimdi burada bahsi geçen şey Blood Tide. Yani dediğim gibi kan dalgası. Bu bir Dark Age of Technology ürünü diyeyim. Bu Blood Tide milyarlarca nano robot. Ama bu nano robotlar Dark Age of Technology olduğu için bir miktar sentient.
Evet.
Tamam. Bu arkadaşların yaptığı şey bir gezegene inmek ve kurbanlarının kan damarlarına girerek kanlarının vücutlarından çıkmasını sağlamak. Bunu tabii
Çok çok güzel abi. Çok şahane. Şu ana kadar çok beğendim.
evet abi. Senin beğeneceğini biliyordum. Ee, bu tabii kan banyosu yaptırıyor ve bu arkadaşların olayı gezegendeki insanlar kanlarında boğularak ölsün diye, şakasız söylüyorum, yapılan bir şey. Bir silah bu. Dark Age of Technology zaten her şeyi aşırı biliyorsun korkunç. Hani e, imparatorun belli şeylerden uzak durmasının bir sebebi var.
Tabii tabii.
Hani yıldız söndürenler falan en insaflıları.
Bu Blood Tide insan yapımı tabii ki. Tabii ki insan yapımı. Bir Eldar falan asla böyle bir şey yapmaz. Ya da Aeldari mi diyeyim. Asla böyle bir şey yapmaz çünkü korkunç. Ve e, tahmin et ne tarz bir tanrının dikkatini çekiyor bu?
Acaba hangisi? Bir beş dakika düşünmem lazım galiba ya da sekiz dakika mı desek?
<laughs> Bir beş dakika. <laughs> Oo. Aman aman aman. Aman aman. Dur sen şimdi summon falan yapmadan ben devam edeyim. Şimdi <laughs> bu arkadaş e, bir gezegene iniyor.
Lütfen abi.
Blood Tide. Gezegendeki herkesi öldürüyor. Sonra dormant oluyor. Biri bunu buluyor, başka bir yere götürüyor. Başka bir gezegeni patlatıyor. Şimdi ee, bu ilk hikayede bu Dark Age of Technology yapımı Blood Tide bir isimsiz bir gezegenle iniyor ve on milyar insanı öldürüyor. Bu silah kullananlar da silahın kontrolünü yitiriyorlar ve kendileri de sakince ölüyorlar. Ondan sonra evet bu gezegende bu arkadaş binlerce yıl duruyor.
Şahane.
Çünkü öldürecek hiçbir şey yok ya.
Hı hı.
Duruyor. Ve tabii ki e, bir Dark Mechanicum Acolyte'ı bunu buluyor. Ve bunu e, Alpha Legion Demon Prince'i olan efendisine getiriyor.
Ee,
O da işte Kernax Voldorius diye bir herif. Neyse. E, bu adamlar bayağı bin gezegeni, bin dünyayı yok ediyorlar. Trilyonlar üstüne trilyonlarca insanı yok ediyorlar. Tamam.
muazzam.
Bu ayrı bir hikaye. Şimdi esas Grey Knights kısmına doğru geliyorum ben. Buralar ayrı ayrı hikayeler. Neyse iki bin yıl sonra bu arkadaşlar tekrar bulunuyorlar. Bu sefer Raven Guard buluyor bunları falan. Ondan sonra işte mikroskopik işte robotları görüyorlar falan. Burada işte tekrar bu Alpha Legion'ın adamlarıyla bir e, münakaşa gerçekleşiyor. Buralar hatta şey Blood Tide şey yapıyor. E, arada humanoid şekil alıp milletle konuşuyor falan. Bayağı sentient yani. Korkunç bir nanorobot. Neyse White Scar yardıma geliyor falan. Bunlar durduruyorlar bunu. Sonra bizi ilgilendiren hikaye diğer Blood Tide kırk bin sekiz yüz yetmiş altı yılında oluyor bu. Ve bir Bloodthirster Kajaganat diye bir demon'ın elinde e, Van Horn diye bir gezegende ortaya çıkıyor.
Ee, bu sefer gördüğün gibi doğru bunu kullanabilecek arkadaşların elinde.
Evet evet. Bloodthirster dedin, bir şey oldum.
Şimdi gezegende aynen.
Bir içim kıpırdandı yani.
Bunları koruyan şimdi guard mart falan komple içinden geçiyorlar zaten. Burada tabii guard var. Ama bu Blood Tide ya. Bir yandan da bir Bloodthirster var ya ortalıkta.
Evet.
Bu sefer bu Bloodthirster işi biraz daha eğlenceli yapmak için gezegende bir Bloodlust yaratıyor. Yani burada Warcraft severlere gitsin.
Ee,
Ve bu Bloodlust bayağı bir Mortal'ı etkiliyor. Bunlara gezegendeki e, Order of the Ebon Chalice'e ait Sisters of Battle de Regiment'da dahil. Tamam. Ama bunlar, evet.
evet. İşler çok hareketleniyor şu anda.
Bunların he- hepsi düşmüyor. Bak o bütün Sisters of Battle düşmüyor. Bir kısmı düşüyor. Şimdi ortalıkta bir Demonic Invasion var. Ee, bütün gezegen birbirini doğuruyor falan. Kimler geliyor? Tabii ki Grey Knights geliyor abi.
Grey.
Şimdi Sisters of Battle içeriden çöküyor zaten. Bu e, Nanite'larla dövüşemiyorlar. Yani hani iman ayrı bir konu. E, Demonic Invasion ayrı bir konu. Nano Robot Demonic Invasion ayrı bir konu ya. Bu Sisters of Battle'ın bir kısmı bu Bloodlust'a yenik düşmüyor. <laughs> Elimizdeki hikayede Grey Knight geliyor. Milleti öldürmeye başlıyor. Şimdi eski hikaye bu. Demonic Invasion zaten görmüş herkesi öldürecek. Zaten gezegendeki insanların büyük çoğunluğu e, Khorne'a düşmüş durumda. Grey Knight sakin sakin onları doğuruyor. Gelen e, buradaki corrupt olmuş e, Sisters of Battle'ı sakince doğuruyor. Ama sakince doğuruyor.
Sakince ama değil mi?
Abi bunlar Grey Knight çünkü. Adamların yazımında bu heriflerin tokatlayamayacağı tek bir adam grubu var. Onlar da Castores zaten. Onlar da normalde oynayabilen, oynanabilir bir faction değildi eskiden hatırlarsan.
Doğru.
Bunlar da imparatorun koruması anasını satayım. Yani <clears throat> Grey Knight dediğin heriflerin her bir zırhı bir gezegenin yüz yıllık Titan'dan daha pahalı yani. Korkunç şeyler oluyor burada. Neyse bu arkadaşlar Sisters of Battle'ın içinden geçerlerken bir şekilde güçleri bu Demonic Invasion'a yetmiyor.
Ee,
Hikaye saçmalamaya başlıyor burada bir miktar ya da şahsi kanaatimce. Bu arkadaşlar bu Demonic Invasion'ı durdurmak için şimdi zaten Uncorrupted Sister of Battle'ı öldüreceklerdi. Niye? Çünkü yani e, leave no witness. Geride bunu bilen kimsenin görmemesi lazım ya. Hani kaos farklı bir konu.
hı hı.
Heretiler, heretikler farklı bir şey. Sisters of Battle'da heretik keser. Demon'larla dövüşmek biraz corrupted bir şey ya.
Ee, daha bir eski lore'da özellikle.
Ya bu kötüyle savaştıkça sen de kötü olursun muhabbeti gibi bir şey var galiba.
Evet.
Tema var.
Evet, evet.
Yani.
Evet. Bu ya Chaos bir de çok insidious giriyor. on bin yıl sonra bir yerden çıkıyor falan. Bu riski almıyorlar. Ama bu e, Demonic Invasion'a karşı da bir güçsüz kalıyorlar. Niyeyse. Ve bu şeyi güçlendirmek için kendilerini corrupt olmamış, düşmemiş Sisters of Battle'ı doğrayıp kanlarından, kanlarını kullanarak daha doğrusu talisman yapıp zırhlarına asıp öyle Demonic Invasion'ı durduruyorlar.
Abi.
Yani herifler Khornate Demonic Invasion'ı uncorrupted uzay rahibelerinin kanını kullanarak durduruyor.
Abi biraz abartmışlar diye düşünüyorum. Hafif bir şov olmuş bence.
<laughs> Ya bu işte bu Grim Dank. Yani
Abi şimdi bunun, bunun, bunun Khornate durmadığını bana kimse söyleyemez. Tamam mı?
abi böyle şey olur mu ya?
Bunun, bunun, bunun Chaos Sorcerer ritüeli olmadığını bana kimse iddia edemez yani.
Sana kesinlikle katılıyorum. Ve bunun iyi bir hikaye olmadığını ve gereğinden fazla dark yapılmaya çalışıldığını düşünüyorum. Sen Grey Knight'sın. Uncorruptible'sın. İmparatorun genini taşıyorsun. Niye Sisters of Battle? Tamam, öldürme, herkesi öldürsen anlıyorum. Tamam, herkesi öldürebilirsin. Niye kanını üstüne sürüyorsun abi? Niye ta- purity talismanı yapıyorsun bundan yani? Bu hani biraz sanki Khorne'a tapıyormuş gibi bir davranış değil mi? Onun için bunların evet bunların gayri resmi adı onun için Khornate Grey Knights ya da Khornate Knights.
Evet, sanki hafif.
Yani bu bu şekilde geçiyor şeyde.
Kardeşim sonra World Eaters kafatası taplayınca wow. Tamam mı?
Oğlum böyle
Kafatasından kan içince haram. Buraya gelince tamam yani.
abi bunun yanında World Eaters'ın yaptığı ormanda elma toplayan Pamuk Prenses yani. Hani bu iyice
<laughs> Abi gerçekten bu ne oğlum?
bu, bu nedir ya? Bu nasıl bir hikayedir ya? Ee, bu güzide hikayenin e, var olmasını sağlayan şahs münhasır arkadaşımız Matt Ward. Bu e, Kaldar e, Drago'yu yazan, e, birçok muazzam hikaye yazan, Ultramarines'i normal bir chapter'dan Ultramarines var ya, İmparator gelseydi Ultramarine olur diye çeviren arkadaş. E, bunun ana e, nasıl diyeyim, ya çıbanın başı yani. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi.
Evet. Bu arkadaşımızı yine andığımıza göre.
Evet, bu arkadaş bunu o sırada şey tabii kreatif bir durum var. E, beşinci Grey Knight Kodeks'inde yazıyor. Daha sonra bu hikaye diğer kodekslerde tekrarlanmasa da kodekslerde bir hikayenin tekrarlanmaması bu hikayenin ortadan kalktığı anlamına gelmiyor.
Evet.
Böyle bir şey var. Bu bir retcon değil yani. Daha sonra bir şeyler çıkmadı deyince.
E tabi orada bir yerde mutlaka var abi işte bu hikaye yani.
Ee, hı. Bu hikayeyi tabii şöyle head kanonumuzda kafamızın içinde yaşattığımız evrenimizde şöyle düşünebiliriz. Ee, abi bu hikayeyi anlatan adam yanlış anlatmış ya deyip e, kendi içimizde e, güvenilmez anlatıcı ya bağlayıp bu hikayeyi böyle atlatabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü benim duyduğum bu uzay mekiğinin makine dairesinde yakıt taşımak için yakıtı alıp sonuna kadar gidip eriyerek ölen adam hikayesinden sonra karşılaştığım en grim dank ikinci hikaye bu. Yani lüzumsuz, manasız bir hikaye bence. İşte bu hikayeyi anlatmayı unuttum. Bunun için e, sizden özür diliyorum. Dinleyicilerden de özür diliyorum. Bu bölümde onu unuttuğum için de e, Alican'a dedim ki abi ben bunu unuttum. Bir de bir gün sonra dedim değil mi?
Evet evet.
<laughs> Ondan sonra,
Abi estağfurullah bu arada, olur böyle şey ya.
e, çünkü şey notları topluyordum. Şimdi böyle hani bilgisayarın önünde böyle yığında kağıt. Notları topluyorum. Bir tane kağıt buldum arka bir yerlerden. Fakat dedim, baktım, ah dedim bunu unuttuk ya. Ve evet.
Abi Khorne unutanı affeder, sıkıntı yok.
Eyvallah. Bugün de notlara bakmadan anlattım ki biraz kısa anlatayım diye. Hani <laughs> bir şekilde.
<laughs>
<coughs> Khorne Knight'ların da hikayesi bu şekilde. Ee, gene de böyle bu tarz cadı hikayelerine kulak asmayalım. Grey Knights'ın Sisters of Battle'ın kanına ihtiyacı yok arkadaşlar. Bu arkadaşlar uncorrupted zaten. Ha, illa herkesi yenecekler. Tek başına bir Grey Knight bir Bloodthirster'a kafa atacak anlamına gelmiyor bu. Ama corrupt olmamak için bunu yapmaya ihtiyaç duymuyor olmaları lazım. Çünkü heriflerin temel şeyi bu. Yani ne diyeyim bilmiyorum. Hikayemiz bu şekilde.
O zaman e, bu kıssadan hisseye nokta koyuyoruz galiba.
Evet, Blood Tide kıssadan hissimizin sonuna geldik.
Şu an çok şaşkınım abi.
<laughs>
Bu kadar bu kadar kısa bir şey anlatabilmiş olmana çok şaşırdım yani.
A, bak, şimdi iyi bir şey mi kötü bir şey mi?
Yok yok şey kötü anlamda demedim. Yani yanlış anlamasan böyle genelde anlattığın zaman böyle sekiz saat sürüyor ya hani böyle şey oldum. Sanki sen böyle anlatacakmışsın ve ben arkada dört ödev tamamlayacakmışım gibi hissediyordum ama e, gerçekten bunu başarmış olmamıza çok şaşkınım. E, teşekkürler e, bize bu hikayeyi bugün anlattığın için.
Ya, ya inanılmaz.
Eyvallah. Bakınız ben de kıssadan hisse yapabiliyorum.
Halbuki ben...
Bak bir şey söyleyeceğim. Ben sana abi bunu kıssadan hisse yapıp geçelim dediğimde bunu kastediyordum. Hani sen ilk Grey Knight dediğinde abi bir bölümde bitmez ama neyse tamam bir bölümde bitirecek hale getiririz demiştim ama bu bu kadar. Yani tabii şöyle bunu güzelleştirmek için e, hikayeden böyle parçalar falan okuyabilirdik. Ama Grey Knight hikayesi temelinde anlatıyorum bunu. Onun için Grey Knight, Sisters of Battle kanı alıyor, üstüne sürüyor, talisman yapıyor, Purity talismanı yapıyor. Da burada bırakalım. Daha sonra bir gün belki Blood Tide'ı böyle iki saat anlatabiliriz. Sonuçta Blood Tide dediğin iki tane kodekste ve bir tane de şeyde hikaye kitabında geçen bir olay.
O zaman e, sevgili dinleyenler, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.